Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, evet arkadaşlar, babamla ilk defa bir video çekeceğiz. E, bu da birinci videomuz neredeyse. E, bugün size şimdi neyden bahsedeceğimizi söyleyeyim. E, babamla birkaç şimdi bir şey yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani e, falan işte yani böyle sizi yani herkes bizi seviyorsa yorumlara like atsın arkadaşlar ve abone olup bildirim
Peynir gibi ufanıyor ya.
Evet, bize like atın.
ve bildirimleri açın arka. Orada zaten zil gibi bir şey var ya. Tümü yazın, oraya bastığınızda da oluyor.
Evet, adamı tav etmeyin, oğlumu dinleyin.
Bilme, bilmeyen, bilmeyenlere için söylüyorum arkadaşlar. E, yani söyleyeyim baştan.
Kapatıyorum videoyu.
Evet arkadaşlar, benim dediğim harekete bakmayın. Evet arkadaşlar, ara bir kısa bir şey yaptık. Konuştuk. Aynı zamanda sessiz konuşuyoruz biz öyle.
Evet.
Ee, yani siz duymayın diye yani öyle kötü bir laf söylemedik. Sadece kendimiz ile konuştuk. Babam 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 burada e, şey bazen biliyorsunuz ki e, oyun anla oyun anlatacağız arkadaşlar ama onu ikinci videomuzda yapacağız.
Evet.
Çünkü şu anki yani evet arkadaşlar, babamın babamın dediği gibi arkadaşlar, daha birinci video olduğu için direkt öyle oyun çekmeyeceğiz.
Bu tanıtma videosu değil mi oğlum? Bu tanıtım videosu.
Arjantin yasta görüyor musun?
Bir dakika, iki dakika, üç dakika
Komple.
Evet.
falan çekmeye çalışmayacağız.
Oğlum Aras Yaman, ben Şenol. Bizi abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, likelayın bizi. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Evet. Hadi bay bay.